Merhaba arkadaşlar, bugün gene devam ediyoruz. Benim videolarım narsist aile fertleri hakkındadır. Ve ben kendi yaşadığım örneklerden anlatıp da insanların bu konudaki farkındalığını uyandırmaya çalışıyorum ve yükseltmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da bazen evli kadınlardan da söz ediyorum. Çünkü bu ailenin narsist olan erkeğinin çetesi, arkasındaki çetesi evli kadınlardır. O çeteye yardakçılar da deyiliyor, uçan maymunlar da, flying monkey'ler de deyiliyor. Aynı zamanda da içimi boşaltıyorum ve bu bana çok iyi geliyor. Bugünkü konu, evet, bu çok ilginç, çok ilginç. Hiç bu kadar açık ve net konuşmamıştım. Bu konuyla çok açık ve net konuşacağım bu konu hakkında. İftiralar neden atıldığını hiç düşündünüz mü? Bir insan veya bir grup bir başka bir insana iftira neden atar? Bunu hiç düşündünüz mü? Veya siz onu iftira olarak algılamıyorsanız bile ne? O iftirayı iftira olarak görmüyorsanız bile ne? Şunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu bakış açısından bir bakmayı tavsiye ederim. Bu insan hakkında neden bunları söylüyorlar diye bir bu soruyu kendinize bir sorun. Bir bunu bir düşünün. Detaylarına girin, analiz yapmaya çalışın. Bunu ben konuşacağım bugün. Bugünkü konum ağırlıklı e, bu aile fertlerin Hatice olacak. Şimdi şöyle başlayacağım konuya. Hatice Fatma'ya ne yaptı? Fatma da bu ailenin bir ferdiydi. Anlatıyorum arada bir, Fatma kayıp. Bu ailenin bir ferdi Fatma kayıp. Uzun zamandan beri. Ve en son Hatice'nin yanındaydı. Hatice iletişimdeydi onunla. Samimiydi. Yanındaydı. Onun evinde kalıyordu. Peki Hatice Fatma'ya ne yaptı? Evet. Ben hiçbir zaman böyle bir şey düşünmedim. Şimdi birazdan söyleyeceklerimi ben hiçbir zaman düşünmedim. Bana hep bunu birileri söyledi. Ve o birilerini de Hatice kendisi de tanıyor. Komşular olsun, teyzeler olsun, annemin çoğu arkadaşları Ee, Hatice'nin arkasından çok ağır şeyler söylüyorlar. Ama Hatice'nin yüzüne karşı Hatice'yi seviyormuş gibi, sayıyormuş gibi konuşuyorlar. Ve ben bu gibi oyunlardan zaten sıkıldığım için her şeyi anlatıyorum artık. İftira konusuna da geleceğim. Ama bu konuyu da anlamanız lazım. Burayı anlamanız lazım ki iftirayı anla- anlayasınız. Hatice'nin arkasından aynen bunu söylüyorlar. Acaba Hatice'nin kocası Fatma'ya bir şey mi yaptı da ve Hatice buna göz mü yumdu? O yüzden mi kızcağız ortalıktan kayboldu? Kızcağız kaçtı veya bir şey yaptılar kızcağıza. Hani Fatma'ya. Bana iftira atılırken herkes sadece iftiraya odaklandı. Ama hiç kimse şunu düşünmedi, hiç kimse bunu sorgulamadı. Hatice en büyükleri olarak neden iftirayı destekledi? Hatice Türkiye'de yaşadığı halde, Almanya'da yaşamadığı halde, hiçbir şeyi kendi gözleriyle görmediği halde, halde neden Yılmaz'ın bana attığı iftiraları neden Hatice destekledi? Herkes iftira atılırken iftiraya atılan iftiraya odaklanıyor. Herkes de kendisini çok akıllı zannediyor ya. Madem o kadar akıllısınız, bunu neden hiç kimse düşünmedi? Hatice neyi gördü ki? Hatice Türkiye'de yaşıyor. Neyi gördü Hatice? Neyi biliyor? Neyi yaşadı burada? Neye şahitlik, şahitlik yaptı gözüyle görerek, kulağıyla duyarak? Neye şahitlik yaptı? Hiçbir şeye. Ama Hatice ne yaptı? Yılmaz'ın attığı iftiraları yüzde yüz destekledi. Bunu neden hiç kimse sorgulamıyor? Hatice bu ailenin en büyükleri olarak hem de bir abla olarak, abla diyoruz ya, deniliyor ya büyüklere. Abla dediğin böyle mi olur? Kendi gözüyle görmediği bir şeyi, kendi kulağıyla duymadığı bir şeyi nasıl oluyor da yüzde yüz destekleyebiliyor? Nasıl oluyor da kendi kulağıyla görmüş gibi, kendi gözüyle görmüş gibi Yılmaz'ın bana attığı iftiraları yüzde yüz destekliyor? Nasıl oluyor bu? Hani o kadar akıllısınız ya, hemen iftiralara inanıyorsunuz ya, bunu neden düşünemediniz? Nasıl oluyor?
Bir insan neden atılan iftirayı kendi gözüyle görmediği halde, kendi kulağıyla duymadığı halde nasıl, neden destekliyor biliyor? Neden? Bunu biraz bir düşünelim. Bunun nedeni şudur. Herkesin aklı ve fikri bana yönelsin. Tamam mı? Herkesi manipüle yapmaktır bu. Herkesin aklı fikri Meryem'e yönelsin ve benim yaptığım kötülükler unutulsun. Hani bir insan böyle bir şeye neden gerek duyar? Demek ki gerçekten bu iftiraların arkasında gizlenme gereğini duyduğu için. Demek ki gerçekten çok kötü bir şeyler yaptığı için. Demek ki kendi yaptığı kötülükler o kadar ağır derecede ki kendi yaptığı pislikler gizli kalsın, İnsanlar bunu unutsun, başka bir şeyi düşünsünler, Meryem'i düşünsünler, Meryem'e iftira attık, insanların aklı fikri Meryem'e yönelsin diye bunun arkasına gizlenme ihtiyacını bilene duyan bir kadın Hatice. Bu ailenin en büyükleri. Türkiye'de yaşadığı halde hiçbir şey görüp, hiçbir şey kendisi duymadığı halde iftirayı desteklemesi garip değil mi? Demek ki kendi şişko ve kokmuş götünü kurtarması lazım bir türlü. Gerçeği bu. Demek ki bir türlü kendisini kurtarması lazım. Çok kötülükler yaptı çünkü. Edepsizlikler yaptı çünkü. Geleceğim onlara da. Bir insan neden bu demde kendini ne pahasına olursa olsun kurtarma derdine düşer ki? Neden? Kendini bu kadar ne pahasına olursa olsun kurtarma derdine düşmezdi. Bu kadar iftirayı destekleyecek çirkinliğe düşmezdi o zaman. Öyle değil mi? Şeytanlığa bakar mısınız? Bunu bir düşünün. Bir algılamaya başlayın. Biraz bir vakit verin kendinize. Bir kenara çekin videoyu, bir durdurun, bir düşünün bunu. Bu şeytanlığa bir bakar mısınız? Toparlayalım.
Bana iftira atmanın faydaları neydi? Bu şeytanların faydaları neydi? Yılmaz'ın faydası, evli kadın Sevilay'la bir ilişkisi var. Metresi bu ortaya çıkmasın diye, herkesin aklı fikri bana yönelsin diye. Ve Yılmaz dışarıdan göya anneme çok iyi bakıyormuş, babama çok iyi bakıyormuş ama içeriden her şeyi ben görüyordum. Kaşıkla verip kepçeyle alıyordu. Bunu da kimse fark etmesin, kimse oraya yönlenmesin, herkes Meryem'e yönlensin diye iftiralar attı. Evli kadınlarla flört yapan Yılmaz, bunlar hiç kimse fark etmesin, bunları hiç kimse bilmesin. Öyle bir çevirdiler ki, manipülasyon yaptılar ki her şey bana yönelsin ve onlar da o iftiranın arkasına gizlenmiş oldu. Öyle gizlenilmiş alanlar var ki onları açıklamaya çalışıyorum her seferinde. Ve bu farkındalığı sadece yaşayanlar bilir. Siz bunu dışarıdan böyle bir şey yaşamadıysanız bilemezsiniz. Bu farkındalığını yaşamış, geçirmiş insanlar bilir. O yüzden ben size anlatıyorum bilgilerim bu konularda diye. Yılmaz'ı neden evli kadınlar destekliyor? Neden? Neden Yılmaz'ı erkekler desteklemiyor? Bu da bir garip değil mi? Yılmaz resmen evli kadınlarla ve evli kadınlar da Yılmaz'la, bunlar birbirleriyle flört yapıyorlar. Hani bunlar için, bu evli kadınlar için kardeşlik önemli olmuş olsaydı, hani kardeşlik kılıfı uyduruyorlar ya, o zaman benle kardeş olurdular. Çünkü İslamen ve kültürel kardeşlik için müsait olan benim, bir erkek değil. Bunu isterseniz hocalara da sorabilirsiniz, öğrenebilirsiniz bir türlü. Yani kendi aklınızı çalıştırıp da da öğrenebilirsiniz bunu. Ayrıyetten onların kocalarına da ben şaşırıyorum. Onların kocaları, bu evli kadınların kocaları nasıl oluyor da şüphelenmiyor? Bu evli kadınların kocaları nasıl oluyor da demiyor bu karılarına? Ya kadın, sen madem senin için kardeşlik önemliydi, o zaman Meryem'le neden kardeş olmuyorsun? Meryem'le neden samimi olmuyorsun da geçiyorsun oradan Yılmaz'la samimi oluyorsun? Ben erkek olmuş olsaydım, karım o şekil hareket etmiş olsaydı ben bunu kabul etmezdim. Burada bir gariplik var derdim. Sen niye erkekle e, samimi oluyorsun da Meryem'le niye samimi olmuyorsun o zaman derdim. Kabul etmezdim ben bunu. Karşı çıkardım. Bu erkekler nasıl bir erkek anlamıyorum. Türk erkeği nasıl nasıl erkek bunlar? Hani Almanlar bile ne şüphelenir böyle şeylerden. Tuhaf gelir Almanlar bilene.
Bu Yılmaz'ın çetesinin içinde neden erkek yok? Neden hep evli kadınlar var? Enteresan. İşte bunlar hiç göze batmasın, görünmesin. Ben e, hani Sevilay'la da bir de ilişkisi var. Evli kadın Sevilay'la, o da belli olmasın, fark edilmesin. Bu iftiranın arkasına gizleniyor. Hatice kendi kız kardeşini sattı. Hatice hakkında ne söylendiği konusuna da geri geleyim bu konuda şimdi. Hatice hakkında şöyle laflar söyleniyor. Ve şu, bu da söyleniliyor. Hatice'nin kocası Fatma'ya bir şey yapmıştır ve Hatice de buna göz yummuştur. Ondan sonra da Fatma'yı satmışlardır. Bunu ben kendim hiç böyle düşünmedim. Bunu ben dışarıdaki başka kadınlardan duydum ben bunu. Bunu söylerlerken duydum. Hem de bana da söylediler bunu. Hatice de zannediyor ki beni herkes seviyor. Herkes bunu unuttu, bilenler. Ve diğer insanlar da bilmiyor, öyle düşünmüyor zannediyor. Ve herkes tarafından sevildiğini diye düşünüyor ama Hatice, senin hakkında bu şekilde düşünen kadınlar parmakla sayılır şekilde az da değil. Tamam mı? Bir Ayşe abla var. O senin hakkında mesela böyle düşünüyor. Zare abla var, senin hakkında öyle düşünüyor. Bir tane ismini unuttuğum bir tane annemin bir arkadaşı vardı. Başka bir tane. O da seni, o da anneme böyle bir şeyler söyledi senin hakkında. Ondan sonra da teyzelerden sen çok senin yüzüne çok seni seviyorlarmış gibi yapıyorlar ya. Ayşe, Refika, Hacere teyzeler. Teyzelerden de duydum ben onu. Anneme söyledikleri zaman. Ben yanındaydım. Aynen o şekil e, Hatice'nin kocası mı bir şey yaptı Fatma'ya. E, sonradan e, Hatice göz yummuştur ve sonradan Fatma'yı satmışlar mıdır acaba? Ne yaptı bunlar kızcağıza? Böyle şeyler senin hakkında ciddi ciddi söyleniliyor. Ve sen de aa beni herkes seviyor bir hayal dünyasının içindesin. Ama oysa senin hakkında çok ağır şeyler söyleniyor Hatice Hanım. Bana atılan iftiralardan da hani böyle bir şeyleri herkes unutsun. Hatice de bu iftiranın arkasına gizlenmiş oluyor. Kendi kıçını kurtarmış oluyor. Hatice'nin bu iftiraları desteklemiş olma sebebi budur.
Şimdi kendi kız kardeşlerini satanlar bir gün Sema'yı da satarlar. Yakup'un eşini. Kendi kız kardeşlerine bu yapılırken, Fatma'ya bu yapılırken Yılmaz'ın haberi vardı, Yakup'un da haberi vardı. Hepsi sustu ve kabullendi. Hepsi sustu ve normalleştirdi. Ben bunu ben çok anlatıyorum. Bu sülalede ve ailede onlar ne yaparsa yapsın hepsini normalleştiriyorlar. Veya işte iftira atıyorlar ki herkesin aklı fikri o kişiye yönelsin, onlardan uzaklaşsın diye. Onların pislikleri, edepsizlikleri, şerefsizlikleri görünüp bilinmesin diye veya bilenler de unutsun diye. Bu iftira konusunda Yakup'un da faydası şudur. Her konuda haklı çıkabilme faydası. Aa bakın, ben de işte Meryem'le kavga ediyordum işte bakın. Meryem işte böyle sorunlu. O yüzden böyle laflar e, çıktı onun hakkında. O yüzden o da bu iftiraları destekledi ki hani işte göster, gösteriş, gösteriş. Bak, bakın işte ben de o yüzden haklıyım. Meryem'le kavga etmekle, Meryem'le bu yüzden ben de anlaşamıyorum işte. Meryem kötü ve sorunlu. Bakın böyle laflar da edildi Meryem hakkında ve evet kesin doğrudur böyle laflar. Ve o da bu iftiraları desteklemiş oldu. Sadece gösteriş, sadece gösterişte haklı çıkabilmek için. Bunlar ruh hastası. Haklı çıkma hastalığı var bunlarda. Bunlar kendi edepsizlikleriyle, kötülükleriyle, vicdansızlıklarıyla yüzleşmek istemedikleri için bir günahkeçisi buluyorlar. Hatta ona büyük büyük iftiralar atıyorlar ki insanların aklı fikri o insana yönelsin ve kendileri hiç görünmesin. Arka planda kalsınlar, ön planda çünkü iftira atılan kişi oluyor. Ve herkes o günahkeçisine oklarını atıyor böyle. Oysa o günah keçisinin arkasındaki kişiler, asıl kötü olan kişiler onlardır. Sonuçta Yılmaz, Yakup ve Hatice kendi kız kardeşlerinin pezevenkliğini yapmış oluyorlar. Ya bunu bir düşünün. Her şeyi normalleştirerek, doğru görerek.
Fatma ablamı da o yüzden hep kötü lanse ettiler dışarıya doğru. Fatma ablam da nedense, ne hikmetse o da hep kötüydü, değil mi? Ondan sonra da bana başladılar. Ee, bu kadar bu demde kötü olan insanlara her zaman bir günahkeçisi gerekiyor, değil mi? Bunu bir düşünün. Aklınızı çalıştırın. Buraya Allah bir akıl koymuş. Şöyle kocaman aslında. İnternette bakabilirsiniz. Beyin koymuş böyle kocaman. İnsanlar kaç kaç bölümünü kullandığını biliyor musunuz? <laughs> Şu kadarını. <laughs> Oysa bedava, hepsi bedava. Hani özel bir para ödemek gerekmiyor. Şu bölümü de kullanmak için, şurayı da kullanmak için özel bir aidat ödemek gerekmiyor bunun için. O yüzden düşünün, analiz yapın. Kendiniz de bir şeyler fark edin. Kendiniz de bir şeyler bir sorgulayın. Allah Allah, ne garip bir şey değil mi? Ta Türkiye'de yaşayan kadın Hatice, atılan, bana atılan iftiraları hepsini destekliyor. Nasıl oluyor bu? Kendi gözüyle ne gördü? Kendi kulağıyla ne duydu? Hiçbir şey. Enteresan değil mi? Ve bunu neden yapmaya gerek duyuyor peki? Demek ki gizlemek istediği, kendi şişko götünü kurtarma istediği çok büyük günahları var demek ki. İftiralar ile insanların aklını kontrol altına alıp manipülasyon tekniğini kullandılar. Narsistler bunu çok iyi bilirler. Narsistlerin özelliğidir bu. Yılmaz Yakup Hatice narsisttir. Kendi şerefsizlikleri, kendi kız kardeşini satmaları, pezevenklikleri, vicdansızlıkları unutulsun diye veya bilmeyenler farkına bilene varmasın diye bana ağır iftiralar attılar. Ve kendisini akıllı sanan insanlar da bunlara yenik düşüp her şeye inandılar. Bana da bu videoları yapmak kaldı ve gerçekleri insanların bu konudaki farkındalığını yükseltmek kaldı. Bu konuyu sadece, böyle konuları sadece yaşayan insanlar analiz yapıp da anlatabilirler. Bunun değerini bilin, farkından varın. Ve ben artık hiçbir şeyden de zaten korkmuyorum. Bununla beraber ben çok güçlendim. Artık kaplanın ruhu kadar gözlerim karardı. Hiçbir şey umurumda değil. Sadece gerçekler umurumda artık. Teşekkür ederim.